Van'da düzenlenen Gurme Fuarı'na katılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, VANTAT firmasına teşekkür etti.
Müdürüyüm. Adım Murat Çakmak. yirmi beş yıl önce Van'da kurulan bir tesisimizdir. Büyük oranda güzel bir tesisiz. Amacımız Van ve bölgesine doğal ürünler sunabilmek, onlara kaliteli ürünler vermek. Pazar payımız ülke genelindedir. Satışlarımız devam ediyor. Fuara da katılıyoruz. Sürekli fuarlara, diğer fuarlara da katılıyoruz. Tanıtım amacını gidiyoruz. E Ama öncelikli amacımız kendi memleketimize doğal olan ürünleri sunabilmek. Öyle. Biz Doğu Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz tüm bölgelere mal gönderiyoruz. Artı Türkiye Cumhuriyetlere, diğer yabancı ülkelere ihracatımız var. İhracata da katkıda bulunuyoruz. Orada mallar gönderiyoruz. Üretime katkıda bulunuyoruz. Rica ederim. Teşekkür ediyorum.